Karahıdırlı Biz, Barı, Biz Arıyız Bal Ormanı'nın açılışını geçen sene yaptık. Bu sene de e, öğrencilerimize bir etkinlik yapmak, tüm kamu kurumlarını burada e, bilgilendirmek. Buradaki bal ormanını e, iki neden için kurduk. Birincisi şehre yakın olması e, ve e, çocukların sofrasında bulduğu balı e, sofraya gelene kadar hangi aşamadan geçtiğini görmesi için ve ayrıca yerli halkımızın burada sonbahar ve ilkbahar arası e, arılarını konaklaması için tesis ettik. Ben konuşmamı kısa keseceğim. E, şimdi sırayla konuşmanı yapmak için e, Sayın Eğriçayır Balı firma sahibi Celal Çay Bey'i sahneye davet ediyorum.
Sevgili çocuklar ve değerli müdürlerim, bugün Dünya Arı Günü yirmi Mayıs, Birleşmiş Milletler nezdinde tüm dünyada Slovenya Arı Yetiştiricileri Birliği'nin girişimiyle yirmi Mayıs Dünya Arı Günü diye kutlanıyor. Arının önemini artık bilmeyen yoktur. Yani bütün gıdalarımızda arının bir izi, emeği, desteği var. Arılar sadece bal, polen, propolis üretmiyor. Aynı zamanda bizim ekmeğimizde, tükettiğimiz meyvede, kısacası beslenmemizde çok büyük etkileri var. Ama son yıllarda arılarımızı yaşatmakta biraz zorlanıyoruz. Bunlar nedir? Pestisitlerin kullanılması, yeşil alanların azalması, ee, yine e, bir takım e, cep telefonu gibi e, şey dijital varlıklar arılara zarar veriyor ve arıların sayısı gün geçtikçe azalıyor. Neyse ki biz sivil toplum örgütlerimizle birlikte e, arılara destek vermek için e, Biz Arıyız Ormanı olsun, başka projeler olsun yapmaya çalışıyoruz ve burada çok büyük destek görüyoruz. E, Sloowfood olsun, e, İl Tarım Müdürlüğümüz, İlçe Tarım Müdürlüğümüz, Orman İşletme Müdürlüğümüz, Bölge Müdürlüğümüzle birlikte Biz Arıyız Ormanı'nı kurduk. Bu yok olmakta olan arılara büyük bir destek için.
Burada üretmiş olduğumuz ürünleri dünyanın dört bir tarafına gönderiyoruz. Örneğin burada polen ürettik bu baharda. E, bu bölgede çünkü poleni bol bir, e, bir bitki. Bu polenimiz e, Avrupa'dan e, Uzak Doğu'ya, Singapur'a, Amerika'dan e, Avustralya'ya, birçok ülkeye e, bu ürünü gönderdik bu yıl. Perakende olsun, toptan olsun. Yani yapmış olduğumuz bu emeğin e, karşılığını almaya başlattık. Hem arılarımızı yaşatıyoruz hem de ekonomik bir değer elde ediyoruz. Ee, önümüzdeki yıllarda da bunun sayısı giderek artacak. Daha fazla ülkeye daha fazla arı ürünü üreteceğiz. Küresel iklim kriziyle e, krizi de arılarımızın baş etmek zorunda olduğu sorunlardan bir tanesi. E, arıcılarımız yer bulmakta çok zorlanıyordu. Böyle bir bal ormanını beraber yapmamız arıcılarımıza, arılarımıza çok büyük bir destek oldu. E, burada e, İl Tarım Müdürlüğümüz, Orman Müdürlüğü, Müdürümüz buradayken e, bunların sayısının arttırılmasını istiyoruz. Ee, özellikle sandal ormanlarının bol bulunduğu bölgelerde arı koyacak yer e, bulmakta zorlanıyoruz arıcılar olarak. Ee, sandal ormanlarında da e, bu tarz bir e, bal ormanı rica ediyoruz. E, yirmi Mayıs Dünya Arı Günü'nü kutluyor, hoş geldiniz diyorum. Teşekkürler.
Müdürlüğü'ne, Orman Bakanlığı Genel Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyorum. Bu güzel yeri e, tahsis ettikleri için. Erdemli Ticaret Odamıza her zaman arkamızda olduğu için, Arıcılar Birliği bizle birlikte koştukları için Eğriçayır'a e, çok teşekkür ediyorum. E, çocuklar, arı yoksa yaşam da yok diyorsunuz. Evet, yok. Biz bu arıları korumak zorundayız. Arıları koruyunca uğur böceklerini koruyoruz. Uğur böceklerini koruyunca küçük sinekleri, her şeyi koruyoruz. Böylece bu güzel ormanları sizlere ve sizlerden sonra gelecek olan nesillere aktaracağız. Onun için ne yapacağız? Pestisit kullananlara hayır diyeceğiz. Zehir kullananlara. Onun için ne yapacağız? Hayvanları öldürmeye çalışanları önüne geçeceğiz. Biyoçeşitliliği koruyacağız.
Tar- Orman İşletme Müdürüm Sayın Bayat Bey ve e, Erdemli Ticaret ve Sanayi Odası Başkanım ve siz sevgili çocuklar ve değerli arıcılar, özellikle hoş geldiniz. Arı, arı demek bence yaşam demek, gelecek demek, yaşamın sürdürülebilirliği demek. Biz bugün e, buralarda bu yirmi Mayıs Dünya Arı Günü'nde sesimizi, yüreğimizi ve o e, yaşamı var eden, doğanın dengesi koruyan arıların bir kez daha herkes tarafından tanınmasını bilmesi için böyle çocuklarımızla birlikte güzel bir etkinlik düşündük. Şimdi arılar e, ne yazık ki doğadan, iklimden e, en çabuk etkilenen canlılar. Yani e, İklim e, şu an kuraklık mevcut durumları ortada. Kuraklıktan en çok etkilenecek canlılardan bir tanesi arı. arı. E, ne yazık ki biz tamamen doğaya bağlıyız. Doğada kullanılan pestisitler, ilaçlar, tarım alanlarında yapılan ilaçlamaların doğru kullanılmaması, artı e, yağışların azalması, biz direkt arıcılığın geleceğini direkt etkileyen, e, direkt etkileyen durumlar aslında. E, bu yüzden e, biz arılara daha çok sahip çıkmalıyız, daha çok korumalıyız, daha çok e, bunun farkında olmalıyız diye düşünüyorum. E, çocuklara arıları çok daha iyi anlatmalıyız. Bu tür e, bal ormanları, özellikle bu Biz Arıyız Bal Ormanı, biz çocuklara arıları anlatacağımız, faaliyet yapacağımız bir bal ormanı şeklinde düşündük. Ve mevcutta buradaki arıcılarımız zaten buradan aktif şekilde polen üretimi, arı gelişimi, bal üretimi buradan ciddi şekilde faydalanmaları, faydalanıyorlar. Bu konuda Orman Bölge Müdürlüğü'ne e, gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, aynı zamanda e, Tarım İl Müdürlüğü'ne, İl Müdürlüğü'ne biz zaten arıcılık anlamda ciddi faaliyetlerimiz var. E, gerekli destekleri e, her türlü alıyoruz, kovan desteği, ondan sonra bu <clears throat> bal üretimindeki aldığımız destekler hızlı bir şekilde devam ediyor. İnşallah daha da devam etmeye gidecek. Herkese katılımdan dolayı teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Kurum Amirlerim, e, sivil toplumun değerli yöneticileri, sevgili çocuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Arı. Arı, doğanın ve insan hayatının sürdürülebilmesi için çok önemli bir varlık. Arıların, arıların dünya hayatından yok olması, insanlığın geleceğinin yok olması demektir. Arıların ürettikleri ürünler bizim hayat hayatımızı devam ettirmede çok önemli faktörler, e, görevler yerine getirmektedir. Polenler, ballar, e, arı sütü, e, propolis gibi. Bunun için arıların neslinin çoğalarak devam etmesi için bu tür e, özel tahsis yerler yapılmalı ve arıların e, daha çok ve daha sağlıklı bir arı üretebilmesi için e, doğadaki tahribattan arındırılmış bölgeler oluşturmalıyız. Ben kendi Hüsamettin Köyü'ndenim. Hüsamettin Köyü'nde de sandal e, çok e, önemli bir yer tutmaktadır. Sandal e, arısı e, balı da çok önemli bir besin kaynağıdır. Hüsamettin Köyü'nde de bu tür bir tahsis yapılabilir ve orada da böyle bir girişim yapabiliriz diye düşünüyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Tarım İl Müdürümüz e, ve protokolün e, saygıdeğer üyeleri, sevgili öğrenciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben e, konuşmamı kısa keseceğim ancak öğrencilerin katılımı açısından e, bir soru sorarak başlıyorum. Sevgili öğrenciler, arılar neden önemli? Bir cevap rica ediyorum. Bilen var mı? Evet, diğer yan, yan taraftaki öğrenci, e, evet sizden alalım. Neden önemli?
Arılar, arıların balları veya ürünleri çok sağlıklıdır.
Evet, e, teşekkür ediyoruz her iki öğrencimize de.
Bal insana çok yararlıdır.
Biz şimdi hayvancılıkla orman arasında problem yaşıyoruz ama arıcılıkla hiçbir problem yaşamıyoruz. Hatta ormana işte bu tozlaşmadan dolayı da çok da faydalı.
Konuşmalar yapmak üzere Mersin Tarım ve Orman İl Müdürü Sayın Arif Abalı'yı sahneye davet ediyorum. Arz ederim.
Değerli Orman Bölge Müdürlüğü'nü çalışanlarımız, şube müdürümüz, ilçe müdürüm, işletme müdürüm, değerli mesai arkadaşlarımız, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız, Sloowfood Derneği Başkanımız, Arıcılar Birliği Başkanımız, değerli basın mensubu arkadaşlarımız ve siz çocuklar hepiniz hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Az önce herkes anlattı tabii ki arının ve arıcılığın önemini. Birazcık da ben anlatmak istiyorum. Aynı şeylere de değinmek istemiyorum açıkçası. Bu güzel doğada öncelikle Orman Bölge Müdürlüğümüzde, Tarım Orman Bakanlığımızın başka bir kuruluşu olan Orman Bölge Müdürlüğümüzde bu arıcılık faaliyetlerinden dolayı bu yerleri, değerli yerleri arıcılarımıza tahsis ettiği için de ayrıca Tarım ve Orman İl Müdürlüğü olarak da teşekkür ediyoruz. Mersin'de e, bu çalışmalar devam ediyor, hızla da devam edecek. E, arılar niye önemli? Bugünü niye kutluyoruz? E, aslında daha çok siz çocuklarımıza e, bunları anlatmak, e, geleceğe de bir nefes olmak amacıyla e, bu çalışmaları yapıyoruz bakanlık olarak. Bugün e, Dünya Arı Günü. E, bu vesileyle toplandık aynı zamanda. Şimdi az önce anlattı şube müdürümüz de, dünyadaki yüzde seksen dördü bitkilerin üretiminin yüzde seksen dördü tozlaşması e, arılar sayesinde oluyor. Yediğimiz, içtiğimiz gıdaların da yüzde otuzu çocuklar, yüzde otuz üçü, yani on taneden üçü diyelim, on yediğimiz gıdadan üçü e, arıların tozlaşmasıyla üretiliyor ve biz bunları tüketiyoruz. Dolayısıyla hem arı ürünleri, işte bal, pro, propolis, e, polen gibi ürünlerin yanında bir taraftan da diğer yediğimiz, içtiğimiz ürünleri de arılar sayesinde e, tüketiyoruz açıkçası.
Arılar tabii ki bakanlık olarak birçok çalışma yapıyoruz. Yani pestisit kullanımını en aza indirmek için her yıl çiçeklenme döneminde, özellikle nektarin çiçeklenmesi döneminde Arıcılar Birliği Başkanımızla birlikte ilçe ve e, ilçe müdürlüğü ve personelimizle birlikte yaygın çalışmalar yapıyoruz. Gerek sosyal medyada, gerek medyada, televizyonda, yerel basında e, ilaç kullanımıyla ilgili e, çalışmalar yapıyoruz. Yeri geliyor e, Cuma hutbelerinde de e, okutulmasını e, sağlıyoruz açıkçası. Ama maalesef ki bazı e, bazı hatalar olabiliyor. Olmamasını çok isterdik e, ama e, olan şeyler de oluyor açıkçası. Ama münferiden e, bunların her yıl önüne geçmeye çalışıyoruz. Mersin özelinde baktığımız zaman e, Mersin'deki e, bal üretimi e, yüksek miktarda. Üretimin yüksekliğinden ziyade kalitesi çok yüksek miktarda. Dünyadaki birçok kongrede, Apimondia Kongresi'nde e, ödüller alıyor Mersin Eğriçayır balımız. Aynı zamanda Mut'ta başka bir arıcımız da ikincilik ödülü aldı. Bu da Mersin'in e, florasının, geniş florasının etkisinin yüksek olduğunu düşünüyoruz. Bir taraftan organik bal üretimini desteklemeye çalışıyoruz. Bir taraftan e, bakanlık olarak destek veriyoruz. Bu yıl e, yaklaşık iki yüz elli üç bin koloniye beş milyon gibi bir destek verdik. İşte Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu olarak karavanından kovan yapımına kadar, aynı zamanda İl Müdürlüğü olarak da koloni sayısını artırmak için birçok çalışmalara imza atıyoruz. Başka bir çalışma kapsamında da kırsal dezavantajlı alanları e, desteklemek amacıyla da arıcılarımıza e, çadırlar verdik, güneş panelleri verdik. Arıcılığın hayatını, arıcının hayatını kolaylaştırmak için birçok çalışmalar yapıyoruz açıkçası. Burada e, en önemli konu gezegenimizin e, ömrünün uzaması için, daha sonra insanlığımızın devamı için az önce söylendiği gibi e, arı hayatının devam etmesi lazım. Benim en çok ve biz bakanlık olarak bizim en çok önemsediğimiz konu bir arının ölmemesi ve çoğalması, koloni sayısının artması açıkçası. Bu çalışmalarda hep birlikte e, imza atıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Şimdiye kadar yapılan çalışmalardan dolayı da hep birlikte yaptığımız çalışmalara da teşekkür ediyorum açıkçası.
Bakayım kim yaydı? Evet, evet. Şöyle. Aferin kızıma. Aferin. Tohumlar. Evet. Buyurun. Buyurun. Sonra kapatıyoruz. Buyurun. Yuvarlıyoruz.
Benim
Haydi. Açalım. Şimdi sen istemiyor musun? Buraya bakalım gel. Deniz gel. Çekim için. Aldık aldık. Çekim için şeylerimiz karşıya mı geçsin?
Öğretmenim olmuş.
Tozlaşma evet.
Evet. Şuraya gel, bir şey yok. Bas bakayım ona. Evet, bir. Bak ne diyoruz? Arılar olmazsa yaşam olmaz.
ee, şeyi Çeken...
Tozlaşma olmaz. Bağırıyoruz. Bir, iki, üç.
Olmaz. Olmaz. Ay, iyice öteye at.
Fidanları çapalıyoruz ilk yıl. İkinci ve üçüncü yıllarda da fidanın dibine yakın değil, otunu sıyıraraktan içeriden dışarıya doğru çapalıyoruz ki e, fidanlar hemen büyüsün diye. Çapa fidanların büyümesine hemen etki eder. Tamam mı? Gösterdiğim şekilde yavaş yavaş hepsini çapalayalım. Hadi gel.
Bak bak. Dibine kadar çek. Dibini doldur. Dibine kadar çek ama. Ben sıfır yaşındakini
Fazla yükselttik.
İlk yıl çapası olur.
Hadi bakalım.
Ağaca çok yakın değil. Gel buraya.
Ben o yüzden onu doğru olarak duralım bence. Ben de. Bana da tombik tombik yazıyor.
Ya sen boş ver.
Ben de istiyorum işte.
He? Yarın Vali Bey getirelim.
Bir saniye lütfen.
Şey tabağı.
Şöyle tabağı bir saniye.
Yukarıdan dökersen biraz şu.
Evet, dökeceğim. Ancak bu polen ne kadar miktarda zamanda oluşuyor?
Bize doğru taraf.
İki günde müdürüm?
İki günde.
İki günde.
İki günde.
Evet, iki günde.
Vallahi.
İki günde bu kadar oldu.
İki günde bu kadar e, binlerce arının çalışmasının ürününü görüyorsunuz.
Bir kova.
Evet.
Şu kameraman arkadaş bir adım geri gelse abla.
Abla.
Evet.
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Doğal, organik.
Organik
Organik.
Poleni bu. Sakızla karan poleni. Lalenin poleni. Karan sakızlak lalenin poleni. Çok Canım.
Şu farklı beyaz polenler de var. Siyah şeye göre.
İçeri kottu polen herhalde.
Bölgemizde otuz dört tane bal ormanı var. Bakanlığımız tarafından, Orman Bölge Müdürlüğümüz tarafından arıcıların hizmetine sunulmuş otuz dört bal ormanı var. Bu da önümüzdeki yıllarda birkaç tane daha eklenecek, otuz altı olacak. Daha sonra da artış gösterecektir. Burada biz bugün Arıcılar Birliği'mizle, sivil toplum örgütlerimizle, Orman Bölge Müdürlüğümüzle birlikte Dünya Arı Günü'nü öğrencilerimizle birlikte kutlamaya geldik. Bal ormanındayız şu anda. Bu etkinliklerden sonra öğrencilerimize birkaç çapalama eğitimi verildi. Daha sonra da bulunduğumuz yerde de Polen hasadı gerçekleştirdik. Bu gördüğünüz polen e, binlerce arının bir günde yaptığı hasat e, bu kadar. Gördüğümüz gibi e, arı e, ne kadar çok çalışmış, e, ne kadar çok verimli bir üretim gerçekleştirmiş. Bu etkinliklerin temel amacı e, yaşam döngüsüyle arıların bağını e, öğrencilerimize anlatmak ve sürdürülebilir hale getirmek açıkçası.
Bölgemizde Mersin arıcılıkta Türkiye'deki ilk beşlerde olan bir ilimiz. Arıcılık hem e, Toroslar'da yüksek bal akımı, kaliteli bal akımı olması hem de sıfır rakımda sahilde olmasından dolayı gerçekten bir e, arıcılığa çok uygun bir kentimiz. Yaklaşık üç bine yakın arıcı e, arıcımız var. Sadece geçimini bu meslekten, bu işten sağ, sağlayan ve bunun yanında bir o kadar da en az hobi tarzı kendi yiyeceği balı üreten bir e, arıcı mevcut sahip. Şimdi burada polen hasatı yapmaktayız bu mevsimde. Gördüğünüz gibi rengarenk ve çok kaliteli üstün düzeyde polen hasatı yapmaktayız. Burası zaten Orman Bakanlığımızın bize tahsis ettiği bir bal ormanı. Bu tür yerlerde arılarımızı konarak, konaklama yaparaktan, yerleşke yaparaktan hasatlarımızı elde etmekteyiz. Ve gerçekten arıcılığa heves de, üretim de, kalite de her geçen gün Mersin'de artarak devam etmektedir.
Mersin arıcılık için çok uygun bir bölge. Bizim bölgemizde neredeyse dört mevsim nektar akımı var. Toroslar çok hızlı bir şekilde yükseldiği için bahar Torosların her yerine aynı anda gelmiyor. Önce Şubat ayında eteğine geliyor. Biz de arılarımızı Şubat'ta eteğinde bulunduruyoruz. Sonra rakım yükseldikçe baharla birlikte kovanlarımızı da hareket ettiriyoruz. Onun için hatta başka bölgelerden bizim bölgemize arılarını kışlatmaya gelenler var.
Evet, şimdi ne hasatı yapıyoruz?
Şu anda polen hasatı yapıyoruz. Son yıllarda özellikle pandemi sebebiyle polene aşırı bir talep arttı. Çünkü polenin içerisinde bir yığın e, vitamin var. Aynı zamanda protein var. Bir insan sadece polen yiyerek yaşayabilir. Polen ve suyu tüketerek yıllarca yaşayabilirsiniz. Özellikle son yıllarda gıda kıtlığı da konuşuluyor. Onun için bizim bu üretmiş olduğumuz ürünler artık eskiye göre çok da daha değerli. Gıda kıtlığında biz e, tüketicilerimize polen üreterek onlara bir nebze olsun destek veriyoruz. E, tüm üreticilerimize de her gün bir kaşık polen tüketmelerini tavsiye ediyoruz. Hem sağlıklarına kavuşurlar hem de bize destek olurlar. Burada bir yığın emek veriyoruz polen üretmek için. Onlar yüz gram polende milyonlarca arının emeği var. Bir günde üretebilirler. Özellikle sabah saatlerinde, baharda yüz gram poleni bir koloni çok rahatlıkla toplayabilir.